Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Şöyle bir öğle arasını da geçtik. Saat üç buçuk ama endeksteki satışlar da hızlanmaya başladı. Evet, bayram sonrası milletin satışlarını alan e, Bankof e, bugünlerde satacağını söylemiştik. E, bayram sonrası da nakde geçecekler için e, alım yapmak isteyenlere e, mal satacağını söylemiştik. Nitekim de öyle oldu ama beklediğimizden biraz fazla satış yapmaya başladı. Şöyle baktığımızda Bankof gerçekten inanılmaz bir satış yapıyor. Yani garanti şurada nette bir nokta dört milyarlık bir alışı var. Hemen yakın takipçisi İş Bankası'nın beş yüz elli milyonluk, Gedi'nin de beş yüz milyonluk bir alış var. Ama yani Bankof'un satışı şu anda üç milyarı geçmiş durumda. Yani toplam satışlar içerisinde en büyük paya sahip yüzde on beşini tek başına sa-, satıyor. Yani burada tabii ki robotlar vasıtasıyla satıyor. E, Bankof'un kendi algoritması var. Robotlar vasıtasıyla satıyor ama yani buna, e, karşısına duracak bir tane baba yiğit yok maalesef. Yani burada yatırım finansman var. E, böyle karşısına çıkacak ama yatırım finansmanın da zaten ya o da robotlar vasıtasıyla çok fazla işlem yapan bir kurum ama yatırım finansman da kendi algoritmasını zaten e, Bankof'a kolere etmiş durumda. E, o arası satarsa o da satıyor. Bankof alırsa yatırım finansman da alıyor maalesef. Evet. Baktığımızda Horoz'da yüzde dörtlük bir düşüş var. E, alış tarafı yüz yirmi üç bin lot, alıcılı üç yüz yetmiş altı bin lot, satıcılı Info doksan üç bin lot, Q N B seksen yedi bin lot alırken satan Denizbank yetmiş dört bin lot, Ziraat yetmiş bin, Bankof elli iki bin lot satmış Horoz tarafında. Yiğit'e bakalım, burada da yüzde üçlük bir düşüş var. iki yüz bin lot alıcılı, bir nokta bir milyon lot da satıcılı. Alan tacirler üç yüz yirmi bin lot, Marbaş iki yüz elli bin lot. Satan kim? Deniz dört yüz bin, Ziraat iki yüz bin, Halk Bankası yüz altmış altı bin. Bankof burada da satıcı kırk üç bin notta, burada da satıcı konumda. Altın Kılıç Gıda yirminin altına saldı. iki yüz elli bin lot alıcılı, altı yüz bin notta satıcılı burası. Alan kim? İş Bankası yedi yüz bin lot, T E B'de yetmiş dört bin lot. Satan Ziraat yüz doksan üç bin lot, Bankof'ta yüz doksan bin lotla burası da satıcılı. Özyaşar yüzde beş düştü ve devre kesti şu anda bakın. Şurada bile son devre kesmeden önceki satışlar bile sağ tarafta görüyorsunuz. Bankof'un satışları. Alan taraf Info iki yüz bin lot, Deniz yüz dokuz bin lot almış. Satan Bankof beş yüz otuz sekiz bin lot. Toplam satışların içerisindeki yüzde altmış altılık payı tek başına satmış Bankof Özyaşar'da.
Onur Yüksek Teknoloji yüz yetmiş altı bin lot alıcılı, beş yüz doksan iki bin lotta satıcılı. En çok alan Vakıfbank yüz otuz bin lot, Triv yüz on sekiz bin lot. Satan Marbaş üç yüz yirmi üç bin lot, Bankof'ta yüz otuz yedi bin lot satmış Onur Yüksek Teknoloji'de. Harekete bakalım, tabana yakın fiyatta, tabana kadar sadece yirmi sekiz bin lot kalmış. Satış tarafında ise dokuz yüz yedi bin lot var. Alan İş Bankası beş yüz elli bin lot, Garanti üç yüz kırk bin lot almış. Satan Bankof yedi yüz otuz bin lot satmış harekette. Altınay sabah tabanla açtı biliyorsunuz. Bilanço sonrası burası da tabanla açmıştı ama bir ara bir toparladı. Hatta ise seksen dokuz elliye kadar da geri gitti ama şu anda yüzde sekizlik bir düşüşle devam ediyor. yüz kırk bin lot alıcılı, altı yüz seksen dört bin lot satıcılı. Hani sabah tabandan alanlar Altınay'da seksen satamazlar çünkü brüt takas var hissede, anca yarın satabilirler. İş Bankası altı yüz bin lot almış. Vakıf iki yüz yetmiş dört bin lot. Satan kim? Bankof sekiz yüz elli bin lot satmış burada da. Koç Metalurji beş milyon lot alıcılı, iki nokta iki milyon lot da satıcılı. Invest yedi yüz yirmi bin lot almış. Marbaş beş yüz yetmiş bin lot. Satan Bankof altı yüz seksen bin lot satmış. Yaklaşık baktığımız sekiz hissenin sekizinde de Bankof en büyük ilk ya da ikinci satıcılı görünüyor. Koton'a bakalım, iki yüz yirmi dört bin lot alıcılı, bir milyon lot da satıcılı. İş Bankası yedi yüz otuz altı bin lot, Vakıf iki yüz seksen yedi bin lot alırken satan Bankof bir nokta dokuz milyon, yaklaşık iki milyon lot satmış burada tek başına Bankof ve toplamdaki satışların yüzde seksen bir nokta yetmiş yedisini tek başına satmış. Gerçekten Bankof bugün hani vur deyince öldürürsün misali aynen bu şekilde bir işlem yapıyor. Gerçekten tüm tahtalarda. Lila bakalım. Lila kağıtta yüz yetmiş beş bin lot alıcılı, yedi yüz otuz bin lot satıcılı. H S B C iki yüz altmış sekiz bin lot, Oyak yüz kırk beş bin lot almış. Satan Bankof dokuz yüz bin lot satmış. Burada da toplam satışların yüzde yetmiş beşini tek başına satmış görünüyor Bankof tarafı. Rönesans Gayrimenkul on üç bin lot alıcılı, üç yüz bin lot satıcılı. Oyak kırk iki bin lot, Global on altı bin lot almış. Satan Vakıf yirmi yedi bin lot, Ziraat yirmi bir bin, Gedik yirmi bin, Garanti on yedi bin, Bankof on altı bin lot satıcılı burası da. Entra biraz direnmeye çalışıyor. on bir milyon lot alıcılı, altı nokta altı milyon lot da satıcılı. Ünlü bir nokta bir milyon lot almış. Garanti dört yüz seksen bin lot. Satan Bankof bir nokta yedi milyon lot satmış Entra tarafında. Odin Teknoloji elli sekiz bin lot alıcılı, üç yüz seksen yedi bin lot satıcılı. İş Bankası yüz elli beş bin lot, Garanti seksen üç bin lot alırken satan Bankof dört yüz on bin lot satmış.
Mogan Enerji altı yüz bin lot alıcılı, bir nokta dört milyon lot da satıcılı. Vakıf bir milyon lot almış. Global iki yüz seksen bin lot. Satan İş Bankası sekiz yüz bin. Bankof yedi yüz kırk altı bin lot satmış burada. Artemis Halı elli bir bin lot alıcılı, yüz dokuz bin lot satıcılı. Ahlatçı yüz bin lot almış. A bir Kapital otuz iki bin lot. Satan Bankof doksan bir bin lot satmış. Oba Makarna günün nadir artıdaki hisselerinden bir tanesi, dört yüz beş bin lot alıcılı, bir nokta dört milyon lot da satıcılı. Vakıf üç yüz yirmi dört bin lot almış. Satan taraf Meksa iki yüz on bin, Yapı Kredi iki yüz yedi bin, Bankof'ta iki yüz bin lot satmış burada. Alves Kablo bir milyon lot var tavanda, bir milyon altmış sekiz bin lot. E, tavanda açmadı. Sabah kırk beş altmış ile açtı. yüz üç milyonluk bir işlem hacmi var. Ee, şöyle bir on kademeye kadar bir milyon yüz altmış iki bin lot alış yazılmış. En çok alan A bir Kapital üç yüz on altı bin lot, Bankof yüz seksen dört bin lot. Yani tavan yapan tek bir hisse var. Onda da Bankof tarafı alıcılı. Satan kim? Garanti yüz otuz sekiz bin lot satmış Alves tarafında. Limak Çimento'da yüz doksan beş bin lot alıcılı, beş yüz elli bin lot satıcılı. Akbank üç yüz elli dört bin lot almış. Q N B kırk beş bin lot. Satan Yapı Kredi yüz yirmi beş bin lot. Bankof'ta yüz yirmi dört bin lot satmış burada. Pasifik Teknoloji elli dokuz bin lot alıcılı, iki yüz otuz bin lot satıcılı. İş Bankası otuz yedi bin lot almış. Satan Bankof yüz doksan bin lot satmış. Borşeker'e bakalım. Borşeker'de yüz otuz sekiz bin lot alıcılı, beş yüz bin lot satıcılı. İş Bankası yüz on iki bin lot almış. Satan Bankof yüz kırk bin lot satmış. Reeder'a bakalım. Bilançosu yine olumsuz gelenlerden bir tanesi. beş yüz yirmi yedi bin lot alıcılı, iki nokta bir milyon lot satıcılı. İş Bankası dört yüz yetmiş bin lot almış. Satan Bankof bir milyon lot satmış. Miatek dokuz yüz yetmiş sekiz bin lot alıcılı, iki buçuk milyon lot satıcılı. A bir Kapital beş yüz on sekiz bin lot almış. Satan Vakıf dört yüz kırk bin lot. Bankof'ta üç yüz bin lot satmış Mia Teknoloji tarafında. Ekos tarafında yüz bin lot alıcılı, dört yüz elli bin lot satıcılı. Garanti yüz elli iki bin lot almış. Satan Bankof altı yüz yirmi altı bin lot satmış Ekos Teknoloji tarafında. Kuzeyboru'ya da bakalım. yüz bin lot alıcılı, iki yüz altmış bin lot satıcılı. T E P yirmi iki bin lot almış. Satan Bankof seksen bir bin lot satmış burada. Evet, durum böyle arkadaşlar. Maalesef gördüğünüz gibi Bankof yarınlar yokmuş gibi satıyor. Şu anda da yüzde sıfır nokta altmış yediye kadar da düştü endeks. Şöyle baktığımızda yine işlem hacimlerinde en son üç milyarlık bir satışı vardı. Şu anda ne kadar olmuş satışı diye bakalım. üç milyar yüz seksen milyona yükseltti satışını ve endeksi de düşürmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bol kazançlar.